Efendim yine Delta Kurs'tayız ve önümüzdeki sezon üniversite sınavına girecek gençlerimizin dertlerine deva olmak için hocalarımızla sohbete devam ediyoruz. Zühtü Balıkçı hocamız, evet, fizik öğretmeni. Hocam siz fiziği seviyor musunuz?
Tabii ki.
Sevdiğiniz için bu işi yapıyorsunuz.
İlla ki. Fiziği sevmek için öncelikle bol bol belgesel izlemek lazım.
Belki hayatın her aşamasında karşımıza çıkan bir konu aslında.
Çıkmadığı yer yok.
Çıkmadığı yer yok değil mi?
Evet.
Sosyal yaşamımızda da öyle, her yerde karşımıza çıkıyor.
Evet, biz dersimizde mesela fizik biliminin ilgilendiği alanları değil, ilgilenmediği alanları anlatırız. O kadar yoğun bir ilgi alanı vardır.
O. Ama benim hafızamda da şu var, ulan fizikte bir lisede falan gördüğüm şeyler gerçek hayatla birleştirilememişti benim zihnimde en azından. Siz bu işi nasıl yapıyorsunuz?
Biz şimdi dersimizi anlatırken daha öncelerde formüller deryasıydı. Yalnız değişen eğitim sistemiyle, yeni çıkan yeni nesil sorularla fizik bilimi artık kabus olmaktan kurtuldu fizik dersi. Artık fizik, kimya, biyoloji branşlarının içerisinde en kolay sorular, alanın en kolay soruları fizikten gelmekte. Öğrencilerimizin fizik netleri daha öncelerde 20 soruda 3'te 5'te kalırken şimdi 10, yani toplamda 14 sorumuz var. 10, 12 çok rahat bir şekilde görülüyor. Fullemek bile imkansız değil artık. Çok basit.
Yani sadece ben fizikçi olmak istiyorum diyenler mi bu dersi ciddiye almalı?
Hayır hayır. Sayısal branşında herhangi bir alana gitmek isteyen öğrencilerimizin net kasmaları için fiziği asla es geçmemeleri lazım.
Hı hı.
Bugün matematik ve geometriden öğrencilerimiz zorlanıyor. Kimya ve biyolojiden de zorlanıyor soru olarak ama fizikten kesinlikle zor bir soru gelmiyor.
Hı hı.
Geçen senede, ondan önceki senede, ondan önceki senede yani TYT AYT sistemine geçtiğimizden beri alanın en kolay soruları fizikten sorulmakta.
Anlaşılan siz kurum olarak yeni sisteme adapte olmuşsunuz.
Tabii ki.
Kendiniz de güncelleyerek yeni sisteme uygun eğitim veriyorsunuz.
Evet.
Peki hocam, şimdi bir sınıf var karşınızda 20 kişilik.
Hı hı.
Birinin seviyesi yüksek, birinin seviyesi düşük. Bu bir problem olmuyor mu?
Bu problem bizim başımıza gelmiyor çünkü bizde seviye sınıfları var. Her öğrencinin kendi bilgi dağarcığına göre, yani temeline göre sınıflara geçiyor. Haliyle ilgilendiğimiz öğrenciler yani karşımızdaki 20 kişinin kapasitesi, bilgi dağarcığı hemen hemen aynı oluyor.
Onun seviyesine göre mi?
Evet.
Peki düşük seviyede olanlarla daha mı çok ilgileniyorsunuz? Nasıl denkliyor?
Yani düşük seviyelerde mesela yüksek öğrenciler, seviyesi yüksek olan öğrenciler ne yapacağını zaten kendileri biliyorlar. Düşük öğrencilere de günlük hayatla sürekli örnek vererekten beyinlerinde canlanmalarını sağlıyoruz. Düşük öğrencilerin zaten matematik altyapısı olmuyor. Matematik altyapısı olmadığı için fizikten korkuyor. Yalnız artık fizikte matematik hani sayısal işlemlerden olabildiğince arındırıldı.
Hı.
Yani öğrencilerimizin, sayısal öğrencilerimizin, özellikle meslek lisesi çıkışlı öğrencilerimizin korkmaması gereken ders fizik.
Hı hı.
Korkmaları gereken ders bence kimya, Yani biraz da biyoloji çok ezbere dayandığı için.
Hı hı.
Fizikten kesinlikle korkmamaları gerekiyor.
Peki. O zaman işin ehli de burada olduğuna göre hiç korkmalarına gerek yok.
Tabii ki.
Gelecek olan talebelerinize, öğrencilerinize bir şey söylemek ister misiniz? Seslenmek ister misiniz?
Benim diyeceğim şu, fizikte eğer başarıyı yakalamak istiyorsanız Delta'dayız. Bekliyoruz. Ezberden uzak, formülsüz, işlemsiz fizik öğrenmek istiyorsanız buyurun gelin. Zaten sorularımızda da sayısal işlem çıkmıyor zaten fizikte.
Eyvallah. Teşekkür ederiz hocam.
Benim diyeceklerim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.